Evet, bugün arkadaşlar az önce bir aksilik oldu, tamam. Lego kırmaca ikiyi çekiyoruz. Bir sürü Legolar var. Şu büyük Lego'yu bir önceki videomdan görebilirsiniz. Şimdi birinci bunu.
Oh my god! Oh, çok büyük kırmızı.
Böyle yapacağım. Çık çık çık. Bakın şimdi.
Bana bak, bana baktır abi.
Buna yavaş vurdum. Şimdi bu. Bakın buradaki. Kamera, kamera, kamera. Video bitecek. Kırıyorum. üç, iki, bir.
Ben de yapacağım, ben de yapacağım.
Bakın ama çabuk yap, çabuk yap. Allah! Kaydım lan. Görüşürüz arkadaşlar.